Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih hocanız. Evet sevgili L G S canavarları. Artık zaman biliyorsunuz su gibi geçiyor ve dolayısıyla bunu söylemek istemezdim ama L G S'ye son dört ayımız kaldı. Bu videoda sizinle beraber bu son dört ayda deneme netlerimizi, yani L G S netlerimizi ne kadar arttırabiliriz? Şu an neredeyiz? Yani kapasitemizin şu an yüzde kaçındayız ve ne kadar daha çıkabiliriz? Bunu konuşacağız. Dolayısıyla hazırsanız direkt videoya başlamak istiyorum açıkçası. Şimdi E, biliyorsunuz Haziran'ın beşinde L G S malum günümüz geliyor. Dolayısıyla da artık dört ayımız kaldı. Peki bu dört aydan önce kaç ay geçti? Eylül'den itibaren beş ayımız geçti. Dolayısıyla bu beş ay aslında L G S sürecinin en zorlu olan dönemlerinden biridir. Yani ilk yarısı diyebiliriz hatta buna. Neden zorludur? E çünkü sen bu şekilde bir sınava ilk defa hazırlanıyorsun. Böyle bir sınav maratonunu ilk defa görüyorsun. Daha önce hiç bu şekilde büyük çaplı ulusal bir sınava girmedin. Yani tüm Türkiye çapında ve, e, kazanman gereken bu şekilde büyük bir sınav yoktu önünde. Dolayısıyla bu senin için ilk. E, haliyle bu atmosfere hızlı bir şekilde adapte olmak, böyle ho hurra diyerek üstüne atlayıp işte deneme netlerinizi yüksek yüksek almanız zaten çok olan bir şey değildi. Dolayısıyla düşük netlerle başladık haliyle. Bu buraya kadar son derece normal. Peki hocam bu beş ayda biz kapasitemizin sence yüzde kaçına gelmişizdir diye soruyorsan, yani o beş Haziran'da alacağın netin şu an yüzde kaçındasın diye soracak olursan, ben açıkçası sana şunu söylerim. yüzde kırk, yüzde elli civarlarındasınız. Neden peki? Çünküsünü söyleyelim. Yani altı boş cümle kurmak anlamsız olur. Nedeni şu. Birincisi dediğim gibi alışma süreciniz vardı. Onu ufak ufak atlattınız. Daha da önemlisi yeni nesil soruları pek çoğunuz yeni yeni görmeye başladığı için o yeni nesil sorulardaki alışma sürecini de bir müddet ilerlettik bence. Ardından denemelere girmeye başladınız. Ya Z kuşağını yirmi otuz dakika bir yerde tutmak bile zorken biz size yetmiş beş dakika, üstüne bir de seksen dakika hiç kalkmadan otur sınav yap dedik. Dolayısıyla deneme çözmeye de yeni yeni alıştınız, alışmaya başlıyorsunuz ya da dolayısıyla bununla kesinlikle çok büyük bir etkisi var. Yani o deneme anında sıkılıp kalkmak isteyen çok fazla öğrenci olduğunu çok iyi biliyorum ama buna alışmamız lazım. Zaten günler geçtikçe çalışmalarımızı, sizinle beraber çalışmalarımızda da bunları ısrarla söyleyeceğiz, dile getireceğiz. Biraz oraya doğru yönlendireceğiz. Yani çalışma planları, programlarımızda bu hususa çok dikkat edeceğiz. Onun dışında en önemli noktalardan biri de sağlam konular gördün. Yani işte bir üslü sayılar, bir köklü sayılar dediğin konular hiç de öyle hafife alınacak konular değil matematik özelinde. Dolayısıyla matematiğin temelini, sağlam konularını aslında gördük. İkinci dönem çok mu kolay? Hayır, değil. Ama sen sonuçta o süreci atlattın. İlk defa gördüğün konular gördün. Yani karekök mesela hayatında ilk defa tanıştırdık seni ve bununla tanıştın. İşte normal sorularını çözdün, yeni neslini çözdün. Bir de üstüne seni bundan sınava sokacağız. Yani düşün, o süreçleri ufak ufak sindirmeye başladınız. Dolayısıyla eğer doğru değerlendirirseniz bu önümüzdeki dört ayı kapasitenizin yüzde yüzüne ulaşacaksınız L G S gününe kadar. Peki nasıl?
Şimdi hocam çok güzel anlattın, geçmişi anladık ama biz neye bakacağız? Tabii ki de geleceğe bakacağız. Bundan sonra nasıl bir yol haritası çizmeliyiz? Neler yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Ne, bu arada şunu söyleyeyim, yani kapasitenin yüzde yüzü derken full yapmaktan bahsetmiyorum tabii ki de. Çünkü her öğrenci full yapacak diye bir şey yok. Herkesin zaten hedefi o değil. Ya da herkese o ihtiyaç değil. Atıyorum sen bir ildesin ve o ildeki okulda seksen net civarında yapman yetiyor. E o zaman seni niye full yap diye uğraşalım ki, değil mi? Biraz akıllıca davranmak gerekir. Peki o zaman ne yapacağız? Yani hedeflerimize, kendi kapasitemizin tamamına ulaşabilmek için bu mesela matematik için on beş nettir, on üç nettir olsun, onları da yapabilelim. Yeter ki her zaman söylüyorum, kendi yapabileceğinizin en iyisini yapın. Bizim derdimiz tamamen bu. Yani hep derler ya işte bu çocuk yapabilecek aslında ama yapamıyor. Ya sen işte o çocuk olma, tamam mı? Sen o öğrenci olma. Dolayısıyla biz kapasitemizin tamamına en azından yüzde doksan beş doksan dokuzuna kadar çıkalım. Bunu eğer yapabiliyorsak yapalım. Matematikte yirmide yirmi demiyorum. Matematikte senin, e, yapabileceğin on netse on net yapacaksın. O zaman onu zorlayacaksın. Ya da on beş ise on beşi zorlayacağız. yirmi yapabilecek düzeydeysen o zaman yirmiyi zorlayacaksın tabii ki de. Dolayısıyla lütfen bunu hayat felsefesi yapın bence kendinize. Ben bu işte yapabileceğim en iyi yerde miyim diye her zaman sorun. Eğer değilseniz onun için sürekli çalışın. Yani bu her meslek için, her insan için geçerli hatta. Dolayısıyla bunu da ben, e, sizlere bir tavsiye niteliğinde, genel bir tavsiye niteliğinde söylemek istiyorum. Peki nasıla gelelim hadi. Kapasitemizi yüzde yüze nasıl çıkartırız? Yani o, e, şu an deneme netlerimizde hani yüzde kırklarda, yüzde ellilerdeyiz diyoruz ya. Onu nasıl yükseltebiliriz? Tabii ki yüksek netlerde olanlar için şu an şöyle bir, e, düşünce olmuş olabilir. Hocam zaten on beş net yapıyorum, otuza mı çıkacağım matematikte mesela? Hayır, ondan bahsetmiyorum tabii ki. Hani yapılabilirlik olarak daha da yükseltebilirsiniz. Bu arada her denemede aldığın sonuç da L G S'deki sonucun olmayacaktır. Dolayısıyla biraz da bunu da düşünmek lazım. Yani bazı denemelerde belki full yapabiliyorsun ama o deneme gerçekten bir L G S'yi yansıtan deneme mi? Bunu da sorgulamamız lazım. Yani deneme analizlerinde çok farklı olaylar var, analiz yöntemleri var. Dolayısıyla onları ilerleyen süreçte tekrardan konuşacağız. Peki ne yapalım? Hadi başlayalım. beş madde sayacağım sana. Birincisi aslında çok iyi bildiğim bir şey. Bol soru çözeceksin. Yatacaksın, soru çözeceksin, kalkacaksın, soru çözeceksin. O kadar. Yani bunu daha önce de konuştuk. Okulun olduğu günlerde yüz elli iki yüzleri zorlayacağız. Okulun olmadığı günlerde gerekirse dört yüzlere kadar ulaşmaya çalışacağız. Çünkü dediğim gibi kritik süreçteyiz. Son dört ay gerçekten hızlı geçecek. Bu yüzden de ısrarlı bir şekilde inat edeceğiz, üstüne düşeceğiz. iki. Sürekli ama sürekli. Yani haftada, e, benim tavsiyem üçe kadar çıkabiliyorsanız çok şahane olur ama, e, bir iki de olabilir. Deneme çözeceğiz. Ya deneme bu işin olmazsa olmazı. Özel olarak da lütfen daha çok ağırlığımızı sayısal denemelerine verelim. Sözelde çünkü süreyi bile arttırabiliyorsunuz. Yani gözlemlerimiz daha önce yani onlarca kez yaptık denemeyi görüyoruz. Sözel on beş dakika erkenden bitirip çıkıyorsunuz denemeden. Ya da L G S'den, yani L G S anında bile erken bitiren çok fazla öğrenci oluyor. Bu seneye kadar hep bunu gözlemledik. Peki o zaman ne yapacağız? Bol deneme, denemeyi de sayısal ağırlıkta çözeceğiz. Ben dediğim gibi yani haftada mesela bir tane genel deneme ama onun dışında iki artı olarak iki üç tane sayısal denemesi de yapabilirseniz süper olur. Peki bu denemeyi illa deneme paketimi alalım. Alabiliyorsan şahane olur. Alamıyorsan aç bir yirmi soruluk matematik testi, yanına da bir yirmi soruluk fen testi yapıştır zımbala, çözmeye başla. Yani denemem yok diyerek lütfen bundan kaçmayın. Üçüncüsü, üçüncü madde çok önemli. Analiz. Yani, e, özellikle çözdüğünüz denemelerden bahsediyorum. Yani bu deneme bitti. Tamam. Doğru yanlışlarımızı dökelim ortaya. Peki doğrular şahane, harika. İnşallah daha da artar. Ama yanlışlar neden var? Onlar niye oradalar? Ya da o boşlar. Bak boşlar da çok önemli ama yanlışları ben her zaman ayrı bir yere koyarım. Unutmayın. Çünkü boşu zaten yapamamışsın. Onu öğrenirsin, yaparsın. Ama yanlış, o yanlışlar var. Acayip tehlikeli. Neden? Çünkü sen yanlış biliyorsun demek ki. Ya da bir şeylerde yanlışlık yapmışsın. Bir hatan var, onu yok edip yerine yenisini koyman gerekiyor. Yani bir değişiklik yapman gerekiyor. Bu işlem daha zordur. Bak boş soruyu öğrenir geçersin. Yani bir tek işlemimiz var orada. Doğruyu öğrenmek. Demek ki orayı bilmiyoruz. Sıfırız. Sıfırın üstüne ekleriz. Ama diğer tarafta eksideyiz. Yanlış yapmışız. Yani bir şeyi yanlış biliyor olabiliriz. Çok tehlikeli bir durumdur yanlışlar. Dolayısıyla deneme analizi sizin netlerinizi arttırmanızda, kapasitenin yüzde yüzüne çıkmanızda en kritik, en önemli noktadır. Dolayısıyla deneme analizini yapacaksın. Sakin bir kafayla deneme bittikten sonra biraz şöyle kafayı boşaltacaksın. Ondan sonra oturup kendinle konuşacaksın. Bir doktor gibi. Ben bu yanlışı neden yaptım? Nerede hatam var? İşlem hatası mı yaptım? Soruyu mu yanlış okudum? Eksik bir bilgi mi var? Belki sorumu hatalı acaba diyerek, varsa çözüm videosunu izleyerek nerede hata yaptığını oradan da anlayabilirsin, görebilirsin. Anlayamıyorsan derhal öğretmene soruyorsun. Bu şekilde analizini yapacaksın. Hatalarınızın nerede olduğunu bulacaksınız. Aynı bir doktor gibi aslında. Yani doktora da ne yapıyorsun? Gidip şikayetini sunduğunda o da bir analiz yapıyor aslında, değil mi? Hadi şu testinize bakalım, kan testine bakalım, şuna bakalım, buna bakalım diyor. Soruyor, sorduklarına cevap veriyorsun vesaire. Ne yapıyor? Ha, gerekli reçeteyi sunuyor. İşte sen de eğer yanlışını öğrenirsen ona yönelik biz çalışmalar yapabiliriz seninle. Zaten burada biz son dört ayda buna yoğunluklu çalışacağız. Mesela işlem hatası mı yapıyorsun? Bu işlem hataları neden yapılıyor ve bu işlem hatalarını nasıl düzeltiriz? Bu çalışmaları burada yapacağız. Yani bununla ilgili rehberlik videoları gelecek. Süreyi mi yettirememişsin sen mesela? O süreyi neden yettiremedin? Nasıl düzeltiriz? Nasıl süre artıracak noktaya geliriz? Ona bakacağız. İşte soruyu mu yanlış okumuşsun? Neden yanlış okudun? Stres mi yaptın? Neden stres yaptın? Ve bu işleri nasıl düzeltiriz? Hepsinde bu kanalda bol bol videosu gelecek, haberiniz olsun. Dolayısıyla takipte olmayı unutmayın derim. Peki dördüncü madde.
Hani deneme netlerini arttırmak, kapasitemizin tamamına ulaşmak istiyoruz ya. O zaman son bir ayımızı full denemeye ayırmak zorundayız. Bu da beşinci maddeyi doğuruyor otomatikman. Konuları erkenden bitirmek zorundayız. Ne zaman hocam? bir Mayıs Pazar günü lütfen tüm L G S konularınız bitmiş olsun mümkünse. Belki matematikten bir tık açığımız kalabilir ama onu da hızlı bir şekilde toparlarız o ilk haftada, Mayıs'ın ilk haftası. Ama onun dışındaki konular kesinlikle bitmiş olması gerekiyor. bir Mayıs Pazar günü dedi mi geçmiş olsun, ben L G S'ye hazırım diyebilmelisin. Ondan sonra son bir ay ne yapacaksın? Bol deneme. Gerekirse sana diyeceğim ki okula gitme. Gerekirse devamsızlık kullanalım, evde oturalım ve bir günde üç deneme çözelim diyeceğim. Dolayısıyla bu şekilde bol deneme, hani bam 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 derler ya, tam olarak o formatta çalışacağız. Çünkü deneme eşittir L G S'dir. Çünkü sen L G S'ye girdiğinde, daha önce de söyledim ya, o L G S'den çıkan arkadaşların hani biraz konuştuğumuzda anlıyoruz ki ya bu bizim okulda olduğumuz denemeler gibiydi diyebiliyorlar. Neden? Çünkü o kadar fazla deneme yapmış. Sürekli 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 aynı şeyi yapmış. Ya bir sporcuyu düşünün, futbolcu, basketçi vesaire. Maça çıkmadan önce sürekli ne yapıyorlar? E sürekli antrenman yapıyorlar değil mi? Neden? E çünkü maçın birebir aynısını orada yaşıyorlar, yapıyorlar. Yani bir şeyi tekrar etmezsen, sürekli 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 otomatikleşene kadar tekrar etmezsen L G S'ye girdiğinde ne oluyor? Işık görmüş tavşan gibi davranabiliyorsunuz. Dolayısıyla ne yapacağız? Kesinlikle son bir ayımızı da bol deneme çözerek geçireceğiz. Tabii ki de analizlerini yaparak. Dolayısıyla videonun kısaca özeti şöyle söyleyebilirim. İlk aylar deneme netlerinizin hızı şöyle yavaş yavaş artar. Çünkü dediğim gibi alışma süreci, adaptasyon vesaire. Gerekli diğer açıklamaları zaten az önce yaptım. Ama ondan sonra o yavaş artış birden sıçramaya döner. Neden? Çünkü sen artık mevzuya alıştın. Sen artık profesyonelleştin. Size şu an profesyonel L G S canavarı diyebilirim ben artık. O belli noktaya geldik. Yani kademe atladık. İkinci dönemdeyiz. Bir, hani oyunda düşünürsek birinci level bitti, ikinci level'dasın gibi düşünebilirsin. Dolayısıyla artık burada biraz daha profesyonel davranmak zorundasın ve bundan sonra da deneme netlerimizi daha da hızlı arttırabiliriz. Hiç sıkıntı yapmayın, artacak. Yani gözlemlerimiz bu şekilde. Ama tabii ki de hani ben sana şunu söylüyorum ya, deneme netlerin artacak diyorum. Sen de böyle durduğunda deneme netleri artmıyor yalnız. <laughs> Tamam mı? Bunun işi doğru davranışları göstermektir. Eğer doğru hareket edersen, doğru yollardan gidersen bu iş olacak demeye getiriyorum. Kısacası mevzu bu. Tamam. Dolayısıyla nerede olursanız olun pes etmeyin. üç netteysen de beş netteysen de bak ne dedi sana Melih Hocan? Bu netleri yüzde elliye kadar arttırabilirsin dedi. Dolayısıyla oturup çalışıyorsun. Pes etmeden çalışmaya devam ediyorsun. Bu işin özeti budur. Dolayısıyla dört ay kaldı, zaman kısaldı evet, ama zamanı eğer doğru kullanabiliyorsan kısalması uzaması senin için çok da önemli değil. Biz o işi bu dört ayda da halledebiliriz. Yani hak ettiğimiz bir şey varsa onu alıp koparmaktır. Niye ben kapasitemin altında bir okula gideyim ki? Ben burayı mı hak ediyorum dememek için, pişman olmamak için şimdiden asılıyorsunuz ve o gün geldiğinde beraber şöyle gururla bakacağız neticelerimize ve Ee, okul seçerken de acayip rahat olacağız. Mesela şu an sonucu aldığın günü bir hayal et, düşün. Yani şunu yapacaksın. Aile bireyleri etrafında konuşuyorsun. Ya anne baba işte e, şu okulu mu yazsam? Yok yok orayı beğenmedim. Acaba şunu mu yazsam? Bu şekilde konuşmalar geçecek. Aşırı zevkli, aşırı güzel bir duygu bu. Umarım hepiniz yaşarsınız. Onu istiyorum, diliyorum gerçekten. Sizler kadar emin olun burada biz de o kadar mutlu oluyoruz. O derece mutlu oluyoruz. Dolayısıyla son dört ayda lütfen vitesi birkaç tık arttıralım ve o yüzde yüzümüze ulaşmak için biraz tırmalayalım. Tamam mı? Hadi bakalım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Hoşça kalın.